Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Kova burcu arkadaşlarım, bu videomuzun konusu 21 Eylül 2025'te gerçekleşecek olan Başak Burcu Güneş tutulmasının siz sevgili Kova burcu arkadaşlarıma astrolojik olarak hangi etkilerde geleceğini anladığımız bir video olacak. Arkadaşlarım, ben Başak Burcu Güneş tutulmasının genel etkilerini, yani kolektife dair etkilerini çok derin, detaylı bir şekilde anlattım. Genel etkiler her zaman çok daha önemlidir. Burç yorumlarınızdan daha da önemlidir. Zira haritalar herkesin kendisine özeldir. O yüzden o genel etkileri yaptığım videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Ben bu videonun yorumlar kısmına linkini bırakacağım. O videoyu izleyin ki burada anlattıklarımı çok daha iyi anlayabilirsiniz, eğer izlemediyseniz arkadaşlarım. Şimdi Kova burcu arkadaşlarım, Başak Burcu'nda bir güneş tutulması var. Bu güneş tutulmasının etkilerini yani aşağı yukarı 15-20 gün içerisinde almaya başlamış olabilirsiniz. Yani 15-20 gün evvelinden bir şeyler size hissettirmiş olabilir. Hatta belki de yaz sonunda diyebilirim. Bu tutulmanın etkileri en az 6 ay kadar sürecektir. Bu tutulmanın etkilerinin bayağı uzun vadelere kadar süreceğini düşünüyorum ben arkadaşlarım. Ama en az 6 ayda bu anlatacağım koşullar mutlaka gündeminize düşecektir. Belki de bu 2025'in sonlarına kadar da devam edebilen bir koşul olabilir. Zira kolektiflerin çok etkin ve aktif olduğu bir tutulma. Ayrıca bu tutulma Satürn'e bir karşıtlık yapıyor ve retro Satürn haliyle de bu tutulmadaki etkiler birazcık daha uzayabilir. Evet, şimdi gelelim tutulmanın etkilerine. Kova burcu arkadaşlarım, tutulmamız Başak Burcu'nda hizmet, sağlık, rutinler, kendini adamak, bir dolu angarya meseleler, biraz mükemmeliyetçi algılar gibi bu Başak temaları ile ilgili bir tutulmamız var ve güneyli. Güneyli tutulmalar biraz sıkıntılı olabilir arkadaşlarım. Yani karmik problemleri açacak bir tutulma. Şimdi karmik problemler Başak temaları ile ilgili çözmeniz gereken, halletmeniz gereken hatalı ya da yanlış kusurlu davranış kalıplarınız olabilir. Ve bu hatalı, kusurlu ya da yanlış davranış kalıplarınız ailenizden, atalarınızdan, artık genetiğinizden kodlanmış hikayelerden geliyor diyebilirim. Tabii sizin için bu tutulma yükselen kova ve kova burcu arkadaşlarım, tabii ki yükselene göre değerlendireceğiz. Yükselen kova burcu arkadaşlarım, bu tutulma sizin 8. evinizde yer alıyor. Evet, itiraf edelim, kolay bir ev değil. Kova burcu arkadaşlarım, zor bir evde zor bir tutulma var. Bakalım bunun üstesinden nasıl geleceğiz. Kova burcu arkadaşlarım, tabii 8. evde bir tutulma olunca sizin için korku unsuru olan, stres kaynağı olan, sürekli bir kriz konusu olan sanki Başak temaları ile ilgili meseleler var. Yani diğerlerinden kaynaklı üstünüze yüklenen angaryalar olabilir. Diğerleri kaynaklı kendinize adadığınız koşullar olabilir. Belki biraz Eleştirilmek ile ilgili korkular, kaygılar olabilir. Bu konulardan dolayı bazı diğerlerinden beklediğiniz destekler, maddi ya da manevi destekler noktasında yanlış aile ve köklerden gelen yanlış davranış kalıplarınız olabilir. Hatalı davranış kalıplarınız olabilir. Ya bunu bütün videolarda söylüyorum ama belki çok doğru ya da eksik ifade ediyorum. Bu hatalı yanlış davranış kalıpları derken illa çok kusur yapmış olmanızdan bahsetmiyorum. Kova burcu arkadaşlarım ve diğer tüm burç arkadaşlarım için geçerli. Yani belki iyi niyetle yapılmış ama aslında sizin hayatınız için kötü olan şeyler. Şimdi her neyse Başak temaları ile ilgili, yani işe, hizmete, sağlığa, rutinlere, kendinizi adadığınız koşullarla ilgili diğerlerinden beklediğiniz maddi ve manevi kaynaklar, destekler noktasında yaşadığınız bazı problemler, krizler olabilir bu dönem ve bu problemler ve krizler sizin aslında bu Başak temaları ile ilgili aileden, soylardan gelen genetik hatalı kodlarınızla, yanlış bakış açılarınızla ilgili olabilir. Yani belki tabii ki yani 8. evde bir tutulma olunca burada hani biraz operasyonlar, hastalıkla ilgili cerrahi meseleler de olabilir diye düşündüm ama tabii ki her zaman böyle olmak zorunda değil. Bir şekilde diğerlerinden kaynaklı krizler, diğerlerinden kaynaklı alacak verecek borç miras meseleleri ki bu konularla ilgili kendinizi adadığınız koşullar, hizmet ettiğiniz ya da rutinler oluşturmakta belki de zorlandığınız meseleler. Şimdi burada maddi ya da manevi değerler beklentileriniz noktasında, yani karşınızdaki kişilerden, muhataplardan, kimlerse hayatınızda dahil olan insanlar, oralardan beklentilerinizle ilgili aslında sizi, sağlığınızı zora sokan, belki rutinlerinizi bozan, belki rutinlerle ilgili krizler çıkmasına sebep olan, belki sağlıkla ilgili krizler çıkmasına sebep olan, belki eş kaynakları ile ilgili yaşadığınız parasal krizler çıkmasına sebep olan bir şekilde zor meseleler. Herkesin zor meselesi kendine. Sizin için çok zor olan mesele neyse, ki bunun için Merkür neredeyse ona bakın arkadaşlar. Güney Ayın Başak olduğu için. Yani her neyse sizin için zor meseleniz neyse işte o zor meselelerle ilgili bir tutulma var. Güneyli bir tutulma. Orada bazı yanlış hatalar, kusurlar var. Bu dönem o hatalar, kusurlar akrep evi olduğu için dönüştürülmek üzere önünüze geliyor olabilir. Bu önünüze gelen meseleler çok ani, hızlı ortaya çıkan bilgiler, iletişimler, haberler, havadislerle ortaya çıkabilir. Ani hızlı gelişmeler olabilir. Bu ani hızlı gelişmeler ilişkiler ve para konuları ile ilgili olabilir arkadaşlarım. Peki bu ani hızlı gelişmeler nereden ortaya çıkacaktır? Sizin için aile, yuva, yaşadığınız yer, belki yaşadığınız yakın çevre ile ilgili, belki de ev içerisinde çok hızlı ani iniş çıkışlar, ani birdenbire dijital ortamlar, gruplar, kurumlarla ilgili eğer böyle işiniz gücünüz, siz kova burcusunuz olabilir, teknolojiyle yakından ilgileniyor olabilirsiniz, ben hariç. <laughs> Böyle bir durumunuz olabilir. Belki de iletişim ağlarıyla aktif olduğunuz işleriniz varsa işte buralarla ilgili çok hızlı ani gelişmeler yaşanabilir ilişkilerle ilgili. Yani olumlu olabilir, olumsuz olabilir demiyorum. Sadece birdenbire gelişen bilgiler, havadisler, iletişimler sizin bu dönem bu 8. ev temaları ile ilgili işe ve hizmete, sağlığa, rutinlere bağlı korkularınızı, kaygılarınızı depreştirebilir ve bu konularla ilgili hatalı, yanlış davranış kalıplarınızı değiştirmek ve dönüştürmek üzere önünüze geliyor olabilir arkadaşlarım. Peki bu Başak temaları ile ilgili, yani eş kaynakları, alacak verecek borçlar hikayelerinde ya da sizin için korku unsuru neyse, kriz konusu neyse, diğerlerinden yaşadığınız sıkıntılar ya da angarya yükler neyse, işte bu konularla ilgili meseleler aslında sizin hayatınızın bu dönem yöneticisi Merkür 9. evde olduğu için ve Mars da orada olduğu için aslında hayatınızda bazı denge sorunlarına sebep oluyor. Bu tutulma size bunu gösterecek. Yani diyecek ki eş, ortak ya da diğerleri kaynaklı beklediğin beklentilerden dolayı, yani almak istediğin maddi ya da manevi değerlerden dolayı, belki çok fazla hizmet, çok fazla emek, çok fazla rutin, çok fazla angarya ve ya da rutinleri belli bir rutin oluşturamama ile ilgili yaşadığınız zorlu, krizli konular neyse, işte bu zorlu krizli konular, belki de dediğim gibi bu zorlu krizli konuların eşin yaşadığı iş, sağlık meseleleriyle ilgili de olabilir. Eş ya da ortakların yaşadığı iş, sağlık, rutinlerle ilgili de bir mesele olabilir. İşte bu koşul aslında sizi görmeyen, yükselenizi görmeyen bir evde olduğu için bu koşul aslında diğerleri kaynaklı yaşadığınız sıkıntıların yine de sizin kendi genetik soydan getirdiğiniz bu hizmet, kendini adama ya da çok fazla rutinleri düzenli ilerletememe ya da bazı eleştirilme kaygıları, korkuları, bu tarz meselelerden kaynaklı sıkıntılar ortaya çıkarıyor. İşte bu sıkıntılar sizin bu dönem, bu tutulma bize şöyle bir bilgi veriyor. Diyor ki senin şu 8. evle ilgili yaşadığın bu güneyli tutulma aslında senin 9. evdeki, yani uzaklar, yurt dışı, yabancılar, yüksek öğretim, belki hayata yaklaşımın ya da basın yayın alanları ile ilgili bir denge sorunu yaşadığına, açık muhalefetler ve düşmanlıklar yaşadığına işaret ediyor. Bu dönem dijital ortamlardan, belki uzaklarla ilgili, uzaklardaki kişiler aracılığıyla, belki yurt dışındaki kişiler aracılığıyla ya da bir eğitim, öğretim, yüksek öğretimle ilgili bağlantı kurduğunuz kişiler aracılığıyla, belki de basın yayın alanlarında böyle aktifseniz oralardaki kişiler aracılığıyla bazı denge sorunları, uyum sorunları olduğuna işaret ediyor ve bu denge sorunları, uyum sorunlarının böyle açık düşmanlıklara, açık muhalefetlere götürdüğünü, hatta bazılarınızı bu konuların, yani bu 8. evde diğerlerinden, eş, ortak, partner alanlarından onlar kaynaklı yaşadığınız krizlerin sizin aslında 9. evdeki dengenizi bozuyor olabilir.
Belki elinizi kolunuzu bağlayan koşulları açıyor olabilir. Belki bazı kararsızlıklar yaşamanıza sebep oluyor olabilir. Artık bu mesele neyse bu Başak tutulması 8. evde yaşadığınız bu diğerleri kaynaklı yaşadığınız krizler, zorluklar ya da doğru rutinleri oluşturamama meselesi sizin yaşam felsefenizi, uzaklarla ilgili, yurt dışı ile ilgili ya da basın yayın alanları ile ilgili bir dolu açık muhalefetler ve düşmanlıklar yaşadığınızı gösteriyor. Şimdi bu tutulma böyle bir tutulma varken bu tutulmaya tam karşıtlık yapan bir Satürn'ümüz var arkadaşlarım. Şimdi Satürn yaklaşık bir sene, 1,5 senedir aslında sizin ikinci evinizde seyrediyor. Yani değerlerinizi, maddi ya da manevi değerlerinizi, kendi kazançlarınızı, belki aileyle ilgili mesele, aile sülaleyle ilgili meseleleri ya da işte iletişim şekli, konuşma tarzınızla ilgili meseleler, artık bilemiyorum, kendi kazançlarınız, kendi paralarınız, kendi maddi manevi değerleriniz noktasında aslında biraz kısıtlandığınız, engellendiğiniz, blokajlara maruz kaldığınız bir dönem geçirmiş olabilirsiniz Kova burcu arkadaşlarım. Sonra bir dönem birkaç ay önce Satürn Koç burcuna geçmişti Kova burcu arkadaşlarım ve Neptün'le bir arada 3. evinizde seyretmişti ve o zaman şöyle bir şey demiştik. Demiştik ki Satürn ve Neptün kavuşumu aslında 3. evinizle ilgili, yani yakın çevre, kardeş kuzen, iletişimler, kararlar, bilgi eğitimle ilgili, belki dijital ortamlarla ilgili çok farklı bir vizyon, çok farklı bir anlayışa, farklı bir ideale geçmiş olabilirsiniz. Kendinizi farklı bir alanda ifade edecek ya da kendinizi farklı bir alanda adayacak olabilirdiniz. Belki o dönem bu konularla ilgili bazı girişimlerde de bulunmuş olabilirdiniz. Zira Satürn Koç'ta belki düşünmeden hareketler de yapmış olabilirdiniz. İşte bu dönem bu tutulma vesilesiyle Neptün'ün retroya dönmesi sizin bu 3. ev konuları ile ilgili işte eğitimler, yakın çevre, kardeş, kuzen, iletişimler, belki zihinsel faaliyetler, yani kendinizi belki adadığınız hikayeler ya da kararlarınız noktasında aslında Neptün'ün retroya dönmesi size bu kararlarla ilgili bazı şeylerin hatalı olduğunu, yanlış olduğunu ve bu dönem bu tutulma arifesinde Merkür-Neptün karşıtlığıyla size bazı yanılgıları, hayal kırıklıklarını getirmiş ya da getirecek olabilir. Bu dönem Neptün o 3. evinizde ortaya çıkarmak istediğiniz ideal, vizyon, belki yakın arkadaşlıklarla ilgili idealleriniz, yeni vizyonlar, hani başlığımız şey değil ya, yeni dünyaların inşası. İşte bu yeni dünyaların inşası noktasında 3. evle ilgili yeni bir dünya yaratmak ve yeni dünyanıza yeni vizyonlar eklemekle ilgili başlattığınız niyetler ve aldığınız sorumluluklar, bu dönem bu sorumluluklarla ilgili bazı eksikler, hatalar ve de kusurlar olmuş olabilir ve bu konularla ilgili yanılgılar da gelmiş ya da gelecek olabilir. Şimdi Satürn, o 3. evde seyreden Satürn tekrar geriye döndü ve bu tutulmaya tam karşıtlık yaptı. Mealen size diyor ki, Kova burcu arkadaşlarım diyor, eğer 3. evle ilgili Yeni bir şey başlatmak istiyorsanız, yeni bir vizyon, yeni bir ideal oturtturduysanız, zira Kova burcu arkadaşlarım çok uzun yıllardan beri gerek yakın çevresiyle ilgili, gerek kardeş kuzenleriyle ilgili, gerek iletişim ağları ile ilgili, gerek zihinsel faaliyetleri, iletişim, konuşma hikayeleriyle ilgili ya da hani dijital ortamlar olabilir, bilgi olabilir. Bu konularda aslında epeyce hırpalandığı, yara aldığı bir dönemden geçti. Bireysel kimliğini, kendi belki de bilgi donanımını cesaretle ortaya koyamamış olabilir Kova burcu arkadaşlarım. Belki de bazılarınız yakın çevre, kardeş, kuzen, yakın arkadaşlar karşısında kendi bireysel kimliğinizi net bir şekilde, cesur bir şekilde ortaya koyamamış olabilirsiniz. Böyle hikayelerden gelmiş olabilirsiniz. Bu acı deneyimler, bu şironyen yaralardan sonra Neptün'ün Koç burcuna geçmesiyle artık tamam ben yeni bir anlayışa geçiyorum, yeni bir vizyon, yeni bir bakış açısı, yeni bir idealim var. Bununla ilgili ilerleyeceğim dediğiniz noktada işte bu tutulma diyor ki sen bu yeni ideale, yeni vizyona geçmek için, bunu yapabilmek için evet bir şeyler başlattın ama burada bazı eksik hatalar vardı. Şimdi ben bu tutulmayla ilgili bu eksik hataları sana göstereceğim. İkinci evinle ilgili yanlış bir algın, yanlış bir düşüncen olabilir ya da maddi ya da manevi eksiklerin olabilir. İşte bu konularla ilgili Satürn geriye döndü. Satürn retro ile Balık burcuna ikinci evinize geri döndü. Yani maddi manevi kaynaklarınıza, size ait olan değerlerinize, kendi paranıza, belki sülaleyle ilgili meselelere diyor ki size burada bitirmen gereken, sonlandırman gereken, halletmen gereken, artık sonuna geldiğim bir hikaye var. Bunu bitirmeden, bu sonuna geldiğin hikayeyi kapatmadan bu üçüncü evle ilgili o yeni başlatacağın ideale ve vizyona gitmen mümkün değil. Önce bu konuyu kapatman gerekiyor diyen bir Satürn var. O yüzden bu dönem Satürnyen blokajlar ve engeller olabilir. Maddi ve manevi değerler konusunda, kazançlar konusunda. İşte bu kazançlar ve değerler noktasında bu dönem Satürn sizden ne istiyor? Para, kendi kazançlarınız, kendi değerleriniz, kendi maddi ya da manevi değerleriniz, kendi belki sülale, belki konuşma fikirleriniz olabilir. Bu konularla ilgili ya bir sorumluluk alman gerekiyor Kova burcu arkadaşlarım, ya bitirmen gereken, kapatman gereken bir defter varsa parayla ve kazançlarınızla ilgili bunu kapatman gerekiyor. Ya da alamadığın, yani koruyamadığın sınırlar varsa, kazançlarınla ilgili bir sınır aşımı varsa diğerleri taraflı. Çünkü siz bu dönem hep bu tutulma size diğerlerinden kaynaklı bazı krizler yaşayabileceğinizi gösteriyor. O yüzden bu dönem belki kendi kazançlarınızla ilgili diğerlerinden kaynaklı kayıplar olacak olabilir, olmuş olabilir. İşte bu konularla ilgili ya sınırlarınızı korumanız gerekiyor ya da sınır aşımınız varsa kendi kazançlarınız ve değerlerinizle ilgili bunları toparlamanız gerekiyor. Ya da dediğim gibi bu konuyu kapatmanız gerekiyor. Satürn diyor ki Sen bu konuyu kapatmadan, bu konuyu halletmeden, bu konunun sorumluluğunu almadan kesinlikle o üçüncü evle ilgili yeni ideal, yeni vizyon noktasında bir şeyleri halletmen çok mümkün olmayabilir. Yeni bir şey inşa etmek, yeni bir belki bir eğitime başlamak, belki bir kitap yazmak, o üçüncü ev olabilir yani. Belki çok daha farklı projelere dahil olmakla ilgili bir hikayeniz varsa bunu yapman çok mümkün olmayabilir. Önce bu ikinci evle ilgili bir meseleyi ya kapatıp ya bitirmen ya da alamadığın sorumluluklar varsa alman ya da koyamadığın sınırlar varsa koyman gerekiyor diyen bir enerji var arkadaşlarım. Peki Satürn böyle bir hikayeyle gelmişken Satürn sizden bu tutulma zaten zorlu, zaten 8. evde, zaten görmediğiniz bir alanda, yani o olacak meseleler, bu tutulmanın getirdiği sıkıntılar ya da krizler zaten diğerleri kaynaklı. Ama bu diğerleri kaynaklı meselede sizin yaklaşım tarzınızın getirdiği bir problem var. İşte bu da değerlerinizi tekrardan bir sorgulamanıza sebep oluyor. Satürn geriye dönüyor. Diyor ki Kova burcu arkadaşlarım, kendi değerlerini tekrar bir gözden geçir. Değerlerinle ilgili doğru bir noktada, doğru bir algıda mısın? Üçüncü evde Neptün var. Bu algınla ilgili bir şeyleri ya sonlandır ya da bununla ilgili bir sorumluluk al ya da bazı sınırları çekemiyorsun, bu sınırları çek. Şimdi Kova burcu arkadaşlarım buraya kadar anladık. Satürn kapı gibi orada duruyor. Diyor ki bu konuyu halletmeden, beni geçmeden, bu Satürn kapısını kırmadan bu tutulmanın etkilerini bertaraf edemezsin. Zira 9. evde uzaklar, yurt dışı, yabancılar ya da basın yayın alanlarında bir hukuksuzluk, bir adaletsizlik ya da bir açık muhalefet noktası oluyor ve bu sizin hayatınızın dengesini bozuyor diyen bir hikaye var. Şimdi peki böyleyken, her şey tamam böyleyken biz Satürn kapısını nasıl kırabiliriz? Şimdi Satürn ikinci evinizi balık kesiyor ve balığın yöneticisini biz sizin için 6. evinizde görüyoruz. Kova burcu arkadaşlarım. Bu dönem 6. evle ilgili, yani hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerler. Ki 6. eviniz yengeç olduğu için belki ev ortamında işler yapıyor olabilirsiniz ya da hani home office olabilir ya da aile gibi iş alanlarınız aile gibi gördüğünüz yerlerdir. Hani böyle kalabalık da olsa, yabancı da olsa aile gibi gördüğünüz insanlara hizmet veriyor olabilirsiniz. Her neyse, hizmet verdiğiniz, hizmet aldığınız yerlerde sağlığınızla ilgili, rutinlerinizle ilgili, bir şeylerle ilgili, bu konularla ilgili mutlaka bakış açısı değişimi yapmanız gerekiyor. Ve 6. evinizi mutlaka onarmanız gerekiyor Kova burcu arkadaşlarım. Yani sağlık, rutinler, angarya işleriniz, hani halledilmesi gereken bir düzene konulması gereken işler, belki de hani 6. ev biraz böyle karmik ilişkileri de anlatabilir, evlilik gibi. Artık bu konularla ilgili bir meseleyi düzeltmek, onarmak zorundasınız. Belki bu dönem sağlığınıza çok daha fazla özen göstermek, beslemek, büyütmek zorundasınız. Hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerlerde, çalışma ortamlarında çok daha besleyici bir şekilde davranmak durumundasınız. Eğer bu şekilde, yani bu 6. evinize yatırım yaparsanız, ki belki de hani evcil hayvanlar da bu konunun içine dahil olabilir. Her gün gördüğünüz insanlar, hatta akrabalarınız da bu konunun içine dahil olabilir. Buralara yatırım yaparsanız, buraları besler büyütürseniz bu ikinci evle ilgili, yani maddi ya da manevi değerler konusunda yaşadığınız blokaj ve engelle ilgili o meseleyi açabilir. O meseleyi, o Satürn kapısını kırabilir ve oradan sonra artık 3. evle yeni vizyon, yeni ideal, yeni fikirler için hazır olabilirsiniz arkadaşlarım. Eğer 6. eve yatırım yapmazsanız, burayı besleyip büyütmezseniz, onarmazsanız, ki dediğim gibi bu sizin sağlığınız da olabilir. Yani beden sağlığınız, günlük rutinleriniz, belki basit şeyler ama angarya diyeceğimiz işler ya da işte akraba çevreleriniz, burayı onarmazsanız, burayı düzeltmezseniz ikinci evle ilgili yaşadığınız maddi ya da manevi değerlerle ilgili yaşadığınız kısıtlamayı, engellemeyi, blokajı aşmak çok mümkün olmayabilir. Bu konu biraz böyle sıkıntı, stres gibi geliyor olabilir. Hatta 8. evde bir tutulma, hani sonuçta bir karmik bir ev, yani bir sağlık sorununu da gündeme getiriyor olabilir arkadaşlarım. Ama bu dönem Kova burcu arkadaşlarım, Plüton artık sizin birinci evinizde. Yani bayağıdır bu Plüton seyriyle bilemiyorum herkes için birinci evine geçtim bilmiyorum ama birinci evine geçenler için öyle söyleyeyim. Aslında sizde ciddi bir değişim ve dönüşüm başladı. Yani gruplarla ilgili, kurumlarla ilgili, arkadaşlarla ilgili ya da özgürlük anlayışıyla ilgili çok şey değişti ve dönüştü ve değişmeye devam ediyor. İşte bu değiştiğiniz süreçler içerisinde bu dönem kolektiflerden çok güzel destekler var. Aile içinde, home office, ev ortamında, belki dijital ortamlarla bağlı olduğunuz, bağlantılı olduğunuz kolektifler olabilir. Ya da artık ev içinde çok sıra dışı, sonuçta Uranüs 4. evinize geçti. Artık ev içinde, hane içinde, aile içinde, pardon, Kova burcu arkadaşlarım ev içinde değil, ikizler sizin 5. eviniz. Bu dönem siz Kova burcu arkadaşlarım Plüton'un 1. evde yaşadığınız için artık bir değişim dönüşümden geçiyorsunuz. Özgürlükle ilgili, gruplar ve kurumlarla ilgili. İşte bu dönem Uranüs sizin 5. evinizde seyrediyor ve bu 5. evinizde seyreden Uranüs artık parayla ilgili, aşkla ilgili, çocuklarla ilgili, yeteneklerle ilgili, belki keyif ve haz aldığınız şeylerle ilgili çok sıra dışı konuları, sıra dışı ilişkileri, sıra dışı romantik ilişkileri gündeme getirmiş ya da getirecek olabilir. Hatta bu tutulmanın etkisiyle Uranüs-Venüs karesi var dedik ya, böyle bu konularla ilgili biraz zorlu, krizli bir mesele de olabilir. Ya yeteneklerinizle ilgili, ya keyif aldığınız şeylerle ilgili, ya bir çocuk meselesiyle ya da bir para meselesiyle ilgili artık eskisi gibi bakmıyor olabilirsiniz Kova burcu arkadaşlarım. <laughs> Daha sıra dışı bakıyor olabilirsiniz. Evet, açıldı. Sıra dışı bakıyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Bu sıra dışı baktığınız noktayla ilgili belki çok farklı bir algıya geçtiniz artık bu konularla ilgili. Yani bu Keyif aldığınız şeyler, yetenekleriniz, bakış açınız değişmiş olabilir. Artık daha farklı bir yerden bakıyor olabilirsiniz. Ya da bu 5. ev temaları ile ilgili çok hızlı ani gelişmeler mümkün olabilir bu tutulmayla birlikte. Ama bu konuyla ilgili kolektiflerden çok güzel bir destekler alıyorsunuz. Bu dönem kolektiflerden aldığınız geri bildirimler, kolektiflerden yansıyan geri bildirimler sizin değerlerinizle ilgili, yani maddi ya da manevi değerlerinizle ilgili yeni bir misyon, yeni bir pozisyon verecek olabilir. Yani olumsuz da olabilir, olumlu da olabilir ama olumlu olursa gerçekten değerlerinizle ilgili güzel bir noktada kendinizi bulabilirsiniz ve belki de bu özdeğer, belki de gerçekten kazanç noktası ile ilgili güzel gelişmeler olabilir. Tabii olumsuz olursa 8. ev teması çalışıyor. En nihayetinde ciddi değişim ve dönüşümler var. Bu da sülale ile ilgili de olabilir, aile ile ilgili olabilir ya da kendi kazançlarınız, para kaynaklarınızla ilgili de olabilir. O zaman da bu kaynaklarla ilgili belki farklı bir durum gündeme geliyor olabilir. Şimdi Kova burcu arkadaşlarım, sizin için koşullar böyleydi. İkinci evde yaşadığınız blokajları kırmak için şu aileden, köklerden gelen algılardan dolayı diğerleri kaynaklı yaşadığınız krizleri çözmek için Satürn kapısını kırmanız lazım. Bunun için de işin, hizmet, sağlık rutinlerinize, her gün gördüğünüz insanlara belki oraları beslemek, büyütmek, oraları onarmak çok daha faydalı olacaktır. Ve buraları onardığınızda ancak hayata baktığınız yön, basın yayın alanları, yurt dışı, yabancılar, uzaklarla ilgili bir denge, uyum söz konusu olabilir. Onun dışında açık muhalefetler ve düşmanlıklar söz konusu diyebilirim Kova burcu arkadaşlarım. Evet, kolay bir evde olmadığı için biraz böyle iki yönlü anlatmak zorunda kaldım Kova burcu arkadaşlarım. Hani olumlu da olabilir haritanızdaki etkilere göre, olumsuz da olabilir. Olumlu olursa sizin için en nihayetinde Güney Ay 8. evden, 8. evden, diğerlerinden gelen etkilerden uzaklaşıp kendi değerlerinize odaklandığınız bir dönemdesiniz. Hal böyleyken olumlu olursa aslında diğerlerinden beklentileriniz, maddi ya da manevi beklentilerinizden sizi bu dönem arıtan, uzaklaştıran ve bu konuda dönüştüren bir hikaye çalışıyor olabilir. Ve buradaki kendi hata ve yanlışlarınızı görebilirsiniz. Ve kendi değerlerinize odaklanıp, kendi kazançlarınıza odaklanıp, kendi maddi manevi değerlerinize odaklanıp aşamadığınız sınırları, aşamadığınız blokajları aşmak için bu dönemi verimli bir şekilde geçirebilirsiniz ki kilit anahtarımız bunu yapmak için de 6. eve destek, yatırım, hizmet gerekiyor. Orayı düzenlemek, beslemek ve onarmak gerekiyor. Bunu yaparsanız bu sıkıntıları bertaraf edebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Kova burcu arkadaşlarım. Hatta 11. evin, yani Yay burcu kesiyor 11. evi. Yöneticisi 6. evde olduğu için bu büyük bir ihtimal sizin için böyle grup ve kurumlarla ilgili bağlantı kurduğunuz böyle hizmet alanlarınız olabilir. İşte oralarda biraz daha aktif olmak, biraz daha destek, emek ve onarım yapmak burada yaşadığınız sıkıntıyı kapatabilir, bertaraf edebilir. Evet Kova burcu arkadaşlarım, Eksik bir şey var mı? Yok diyebilirim. Umarım faydalı olmuştur. Ben bu ay biraz sizinki uzun oluyor. <laughs> Neyse. Ben bu video Başak Burcu Güneş Tutulması'nın videosunu yorumlar kısmına bırakmıştım. Onu mutlaka izleyin arkadaşlarım. Bunu da bu bilgileri de harmanlayarak kendi hayatınıza şey yapabilirsiniz, entegre edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Lütfen beğenin. Güzel yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin. Dileyen arkadaşlarım teşekkürler butonuyla da katkı sağlayabilirler. Hoşça kalın.